Onun bunun hakkını, hukukunu zimmetine geçiren, vermeyen insanları görüyoruz. Vermeyen insanları görüyoruz. Vermeyen insanları görüyoruz.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yetim malı yemek diye bir başlık var büyük günahlar arasında. Yetim malı yemek. En büyük günahlardan biri. Ahireti batıran şeylerden biri. Ama yetim malı yemek demek, babası ölmüş çocukların tarlalarından kaçırmak demek. Babalarının şirketteki hissesini çaktırmadan üzerine almak demektir. Yetim malının yenmesiyle ilgili tehditler, yetimlerin haberi olmadan babalarından kalan mala el koymak, o malı bloke etmek veya o malı onlara menfaati daha az bir şekilde dönüştürecek bir hile yapmak demektir. Bu ise büyük günahlardan biridir. Allah muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hayatımı kudret elinde bulundurana yemin olsun ki şu anda onu ateşler içerisinde görüyorum. Kamu malına el uzattığı için, devletin malına el uzattığı için, ey yetimin malına el uzatanlar, ey devletin malını çarçur edenler, 40 defa değil, son nefesinizi bakın, Peygamberin dizinin dibinde verseniz bile vallahi kurtarmıyormuş. Devletin, ammelin, kamunun malını kendi şahsına getirenler, şahsı için kullananlar ateşler içerisinde Hz. Muhammed Mustafa'nın ifadesiyle.
Nisa suresinin 10. ayetinde yetimlerin mallarını yiyenlerin karınlarını ateşle doldurduklarını söyler. Dehşet bir ifade, insanı ürküten, korkutan, o harama yaklaşırken bazı şeyleri hatırlayıp bu manada kendisini hizaya çekmesi gerektiğini anlatan ifadelerle gelir.
En hassas olduğumuz nokta neresi ise oradan gelecek. Senin zafiyetin neresi ise imtihan alanın orası olur. Nerede sıkıntı varsa Allah seni orayla imtihan eder. Senin paraya imtihanın varsa başkasına gitmez, sana gelir bulur. Seni bulur, seni Allah parayla imtihan eder. Senin mevkiye, makama eğer bir zafiyetin varsa Allah seni oradan imtihan eder.
Ve şunu unutmayın. Allah bize dini hükümleri ricada bulunmuyor. Allah bize dini hükümleri ricada bulunmuyor. Rica etmiyor. Emrediyor, emrediyor. Biz bütün emirleri yapmakla mükellefiz. Bütün de yasaklardan kaçmakla mükellefiz.
Anlatabildim mi şimdi? O yüzden cennete gitmek istiyor iseniz dininize dört kolla beş bacakla sarılın. Sarılın. Her şeyinizden fedakarlık edin. Her şeyinizi feda edin. Her şeyinizi yok edin. Her şeyinizi kaybedin ama dininizden taviz vermeyin. El alem ne deri düşünmeyin. Allah ne diyormuş ona bir bakın. Dimdik durun. Siz Allah'a sığının, Allah sizi muhafaza eder.